Spor dünyasından acı bir haber geldi. Galatasaray Kadın Futbol Takımı'nın eski teknik direktörü nurcan çelik 46 yaşında hayatını kaybetti. Bir süredir kanserle mücadele ediyordu. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan açıklamada 2021-2022 sezonunda galatasaray Kadın Futbol takımımızda teknik direktörlük görevini üstlenen nurcan çelik'in vefat ettiği haberini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Merhumeye Allah'tan rahmet, kederli ailesine, yakınlarına ve Türk spor camiasına başsağlığı dileriz ifadeleri kullanıldı. Nurcan Çelik'in hayatında futbol kadar sağlık mücadeleleri de önemli bir yer tutmuştu. Kariyeri boyunca tiroid ve meme kanseriyle mücadele etmiş, bu zorlu süreç onun azmini ve kararlılığını daha da görünür kılmıştı. Yıllar önce DHA'ya verdiği özel röportajda samimi açıklamalarda bulunmuştu. Galatasaray'da forma giyen Roman Koseki'ye duyduğu platonik aşk sonrasında futbola başladığını söyleyen nurcan çelik, "Futbola 1993 yılında Bursaspor'da başladım. Babam Galatasaraylı olduğu için ben de koyu bir Galatasaray taraftarıydım. Roman Koseki'ye duyduğum platonik aşktan dolayı futbola başlamış oldum" dedi. Yakalandığı hastalıklar sonrasında futbola 3 kez başladığını söyleyen Çelik, "Futbola 3 kez başladığım söylenebilir. Kariyerimin zirvesinde tiroid kanserine yakalandığımı öğrendim. Bunu da bir milli takım kampında öğrendim. Onun üzüntüsünü çok uzun bir süre yaşadım. Çünkü kariyerimi sonlandırmak durumunda kaldım. Dolayısıyla tedavilerim sonuçlandıktan sonra tekrar futbola dönmeliyim dedim. Bu arada da Akdeniz Nurçelik Spor adı altında bir kadın futbol takımı kurdum. Şu an Kadınlar 2. Liginde yer alıyor. Akabinde 2012 yılında da meme kanserine yakalandım. Bu süreç çok zorlu geçti. Bir sporcunun başına gelebilecek en büyük felaketlerden biri. Dolayısıyla yine hayata dört elle sarıldım. Sporcu savaşan ve istediğini sonunda kazanandır. Ben buradan kazanan şekilde çıkmalıyım diye düşündüm ifadelerini kullandı. Kansere yakalandığı dönemde futboldan uzak kaldığını, bunun sonrasında kendi ismini taşıyan Akdeniz Nurçelik Spor'u kurduğunu anlatan nurcan çelik, "Spordan uzak kalamazdım. Kansere yakalandığım dönem futbol oynayamadım ama spordan uzak kalmamalıyım diye düşündüm. Kendime bir kulüp kurmalıyım dedim. Kız çocuklarına sosyal olarak çok fazla olanak sağlanmaz. Dolayısıyla onlara sevdikleri bir spor dalında alan açmak istedim. Kadın Futbol Kulübü'nü bu nedenle kurdum ve sponsorlarla yürüyoruz bu yolu. Onlar olmadan mümkün değil. Birçok desteği kendi çevremden sağlamak durumunda kalıyorum. Federasyonun da ufak tefek katkıları oluyor. Bu şekilde toparlayıp 10-11 yıl boyunca götürmeyi başardık. İsterim ki daha iyi olanaklarım olsun, daha iyi imkanlar sunabileyim. Kadın futbolu ülkemizde gelişim aşamasında. Dolayısıyla çok fazla bir talep ya da sponsor olma isteği olmadı. Bugünden sonra ise olacağını düşünüyorum. Çünkü Antalya'da yapılan Kadın Futbol Ligi'nde birinci olan takım ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil edecek dedi.
4 yaşındayken annesini meme kanserinden dolayı kaybettiğini söyleyen Çelik, sonrasında babasının bir evlilik daha yaptığını ve diğer annesinin de meme kanseri hastalığı sonrası vefat ettiğini belirtti. Kemoterapi aldığı sırada kötü ve zor zamanlar geçirdiğini ifade eden Çelik, "Annem meme kanserinden rahmetli oldu ben daha 4 yaşındayken. Sonrasında babam tekrar evlendi. İkinci annem de keza meme kanserinden rahmetli oldu. Ben Karadenizliyim. Bunu biraz Çernobil olayına bağlıyorum. Ben çocukken kulaktan dolma duyduklarım 30 yıl geçsin, 30 yıl sonra bunun etkisi çocuklarda da görülür deniyordu. Nitekim Karadeniz halkında görülüyor. Bu genetik bir durum. İster istemez ilk duyduğumda tamam benim de sonum geldi. Böyle bir duygu oluştu istemsizce. Ancak ben psikolojik olarak güçlü bir yapıya, bunu çabuk ekarte edebilecek hayal gücüne sahibim. Yani kendi doktorum kendimdim. Düşünce olarak daha olumlu, daha pozitif, hayata toz pembe bakan bir yapım var. Kötü şu olacak, bu olacak, işte kemoterapi alıyorum. Gerçekten kötü, ağır durumlar geçirdim diyebilirim. Kemoterapiler, o süreçler, memenin alınması, silikon meme konulmasının ardından enfekte olmam, onunla beraber terapi alıyor olmam beni inanılmaz yormuştu. Artık son noktaya gelmiştim. Dedim ki artık yeter, ben buna katlanamıyorum. Burada iğne mi yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz yapın, bu acıyı sonlandırın. Gerçekten çok acı bir süreç oluyor. Buradan bütün hastalara gönülden şifa diliyorum. Kimse böyle bir duruma düşmesin. Allah düşmanımın başına bile vermesin şeklinde konuştu. 1980 yılında Artvin'de dünyaya gelen Nurcan Çelik, ilerleyen yıllarda Türkiye kadın futbolunun en tanınan, en saygı duyulan isimlerinden biri oldu. Çocukluk yıllarında ailesiyle birlikte Bursa'ya taşınmış, hayatının yönünü belirleyecek olan spor yolculuğu da burada şekillenmişti. Daha genç yaşlarda futbola ilgi duymaya başlamış, sahaya duyduğu tutku kısa sürede ciddi bir hedefe dönüşmüştü. 1995 yılında henüz genç bir kızken Bursaspor altyapısında futbola başlamıştı. İlk adımlarını attığı bu kulüp onun profesyonel kariyerinin temelini oluşturmuştu. Kısa süre sonra kaleci mevkiine geçmiş, kalenin önünde gösterdiği cesaret ve refleksleriyle dikkat çekmişti. Futbolculuk kariyeri boyunca birçok Türk kulübünde forma giymiş, sahadaki disiplini ve liderliğiyle öne çıkmıştı. Kariyerinin önemli dönüm noktalarından biri farklı kulüplerde edindiği deneyimler olmuştu. Gemlik Zeytinspor ve Zeytinburnu Spor gibi takımlarda forma giymiş, her yeni kulüpte tecrübesini artırmıştı. 2003 yılında ise yurt dışına açılmış, Almanya'nın köklü kulüplerinden Wolfsburg'la kısa süreli bir kontrat deneyimi yaşamıştı. Bu deneyim onun uluslararası futbol vizyonunu genişletmişti. Sadece kulüp düzeyinde değil, milli formayla da ülkesini temsil etmişti. Türkiye Kadın Milli Takımı'nda hem U19 hem de A milli seviyesinde görev almış, ay yıldızlı formayı gururla taşımıştı. Sahadaki kararlılığı ve mücadeleci yapısıyla genç sporculara örnek olmuştu.
Futbolculuk kariyerinde bir başka önemli adımı ise kendi kulübünü kurarak atmıştı. Akdeniz Nurçelik Spor Kulübü'nü hayata geçirmiş, burada hem oyuncu hem de başkan olarak görev almıştı. Sadece sahada değil yönetim tarafından da sorumluluk üstlenmiş, kadın futbolunun gelişimine katkı sağlamıştı. Aktif futbol hayatını noktaladıktan sonra da spordan kopmamıştı. 2021-2022 sezonunda Galatasaray Kadın Futbol Takımı'nın ilk teknik direktörü olarak tarihe geçmişti. Bu görev onun kariyerindeki en simgesel anlardan biri olmuş, kadın futbolunun kurumsallaşma sürecinde önemli bir rol üstlenmişti. Nurcan Çelik'in özel hayatına dair kamuya açık, güvenilir kaynaklarda eşi ya da çocukları ile ilgili isim veya ayrıntı bulunmamakta. Nurcan Çelik 14 Şubat 2026'da hayatını kaybetti. 46 yaşında aramızdan ayrılan Çelik'in vefatı spor camiasında derin bir üzüntü yarattı. Vefatının ardından başta Galatasaray Spor Kulübü olmak üzere futbol camiasından yoğun taziye mesajları yayımlandı. Kulüpler onun futbola katkısını, kadın futbolunun gelişimine sunduğu emeği ve öncü rolünü saygıyla andı. Nurcan Çelik hem sahadaki duruşu hem de saha dışındaki liderliğiyle Türk spor tarihinde iz bırakan isimlerden biri olarak hafızalarda yer etmişti. Biz de kendisine Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.